Merhabalar. Göktürk'ün vlogunu şu anda ele geçirmiş bulunuyorum. Hani o benimkini geçirdi, ben de ondan aldım falan. <laughs> Eğer ne dediğimi anlamıyorsanız dünün vlogunu izlemeyi unutmayın. Göktürk 9 gün boyunca her gün vlog çekecek. Ben de onları montajlayıp koyacağım. Yalnız yine çalışan kim? Tabii ki de kadın. Kadın çalışıyor yine. Erkek ne yapıyor? Hani ne vardır ya, mangal yapılır ya. Sen ne dersin ki erkek yaptı. Halbuki bütün eti kadınlar hazırlıyor. Erkek orada iki çeviriyor falan. Sonra da mangal çok güzel oldu, kendi yaptı zannediyor.
Mutsuz, mutsuz insanlar.
Aynı olaya döndük biz.
Evet tabii.
Ay ne konuştum yalnız.
Evet.
<laughs> Evet, dünün vlogunu izlemediyseniz linkini şu anda ekranda görebilirsiniz. Bugün de nereye gidiyoruz sevgili Göktürk?
Gölet kenarına gidiyoruz şimdi. İlk defa gideceğiz.
Oo, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkada biz rüzgarla takılıyoruz. Rüzgarın üzerinde ne yazıyor? Can you handle this cuteness diyor. Bu tatlılığı siz kaldırabilir misiniz diyor. Ben kaldıramıyorum vallahi. Şuna bak, şuna bak. Oo, tatlıcık. Ayaklarımız da çok şekil.
Uuu Göktürk nereye getirdin bizi? Şu suratının ifadesine bir bakalım. Güya düzgün bir yere getirdim sanki.
Evet, şuradaki göle çok şaşırdım.
Allah Allah Allah.
Allah.
Allah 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 Allah.
Allah, neymiş burası, sallanıyor babacığım.
Allah Allah. For lease diyor. Kiralık. Ne diyorsun?
Açalım diyorum bir kebapçı, İskenderci.
Bak arkası da böyle yani tam şu anda şöyle gördüğünüz.
Manzarası da çok iyiymiş.
Hemen şurada
Aa, ördekler var.
ördekler falan da varmış. Oo, gösteriş yaptı gördün mü bir de?
Hayır.
Kuğulu Park hesabı. Burası da Goose, Kazlı Park. Bence güzel yere getirdim ya. <laughs> Ben bir garip kel olanım.
Kel falan değilim babacığım ben.
Sen iki tane dişim var lan, artistlik mi yapıyorsun bana?
Sana dişlerimi göstereyim.
Aç bakayım dişleri. Dişlerini aç bakalım. He, ne zannediyorsun kendini lan sen? İki tanecik çocuk, iki tanecik dişim var sadece daha.
Tatlı bir pıtırcık zannediyorum kendimi. Annem sürekli bana öyle diyor.
Canım benim. Pıtırcık ne demekmiş? Açalım.
Kelime anlamı yok.
Türk Dil Kurumu'na gidelim. Pıtır.
<laughs> Pıtırın eşittir rüzgar.
Pıtır rüzgar demek. Pıtırcık da küçük rüzgar.
<laughs>
Burası üniversite. Şehir merkezine kadar gidecek.
Annem.
Şu karşıya işte.
Tatlı.
Evet, elimi bir vuracağım masaya şimdi. Hey lan, hey lan.
Bir kaldırdım elimi.
Oo, bakın kasıma, <laughs> kasıma bak, kasıma.
Dedim ki adamın hasta. Evet, geçen gün birisinin videosunu koymuşsunuz kaslı maslı diye. Benim kaslarım bunlar.
Oo, seninkiler çok daha güzel anneciğim.
Kaldır kol.
Heyo, heyo. <laughs>
Geldim. Geldim babiş, geldim. Hop. Nasıl oldu? Ne haber? Bu nasıl? Beğenmedin mi? Bunu beğendin mi? Bunu beğendin mi? Nasıl oldum? Nasıl oldum? <laughs> Komik mi oldum? Hadi bakalım.
Nasılsın balım? Şimdi uykumuzdan uyandık biz. <laughs> Keyfimiz çok mu yerinde? Evet mi? Ha? Pıtır. <laughs> Pıtırcıkların en pıtırı. Bebişlerin en tatlısı. Kuzuların en kuzusu musun sen? Ha? Ha? Hadi konuş. Konuşuyorsun ya. Ha, yapıyorsun ya. Hayır mı? Konuşmayacak mısın şimdi? İstemiyor musun konuşmak? <laughs> Gel, gel. Gel, gel. Gel, gel babası, gel, gel diye öğretmiş babaannesi. Gel, hadi yap ellerini. Gel babası, gel, gel, gel. Gel annesi, gel, gel, gel. Annesi babası çalıştığı için <laughs> babaannesi bunu öğretmiş ama çok da tatlı yapıyorsun sen oğlucuğum. Ha, ha, gel, gel. Gel, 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 gel. <laughs> Az önce yeni bir video çektim. Rüzgar'a kıyafet alışverişi yaptık. Bayağı böyle sonbahar ve kış yaklaştığı için ona uzun kollu bir şeyler almamız gerekiyordu. Ben de bir dünya şey aldım.
Onları da videoya çektim ama böyle ayrı oturmalı bir video çektim. Yakında, çok yakında yayınlamayı düşünüyorum. Acaba şu daily, günlük, <laughs> daily neymiş Deniz kendine gel. Günlük vlog kısmı bittikten sonra mı yayınlasam? Sence? Gel, gel yapıyorsun hala. Gel, gel. <laughs> Evet, o video da yakında gelecek ve böylece günün sonuna gelmiş olalım ve vlogu burada bitirmiş olayım. Dünkü videoyu da izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Şu aralar böyle 9 gün boyunca her gün video gelecek. Bayağı güzel. Bayağı çalışıyoruz bu aralar. Çok çalışkanız. Sizler için tabii ki de hepsi. Yarının vlogunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.